Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'de sizlerden gelen güzel golleri, güzel attığınız veya yediğiniz enteresan pozisyonları sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de paylaşmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki mevcut. Oraya gelip gol paylaşım kanalına bu şekilde kayıt alıp bizlere attığınız veya yediğiniz güzel veya enteresan pozisyonları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk arkadaşımızdan başlayalım. Ensar isimli arkadaşımıza bakalım nasıl gol atmış. Hemen izliyoruz. Başlattık. İlerliyor, kaleciyle karşı karşıya burada yakınlaştırmış. Güzel bir çalım denemesi. Kaleci haydi pazara bakalım. Güzel. Kaleciye mükemmel bir çalım attıktan sonra kaleye yürüye yürüye girmiş Ensar'ın golü. Güzel arkadaşlar. Şu açıdan bir daha bakalım. Şu şekilde kaleciye tam çalım attığı yerden izleyelim. Güzel bir kaleci, gerçekten güzel bir çalım atmış ve boş ağlara kadar yürüye yürüye girmiş. Güzel. Sizler de yorumlarda değerlendirebilirsiniz hangi golü sevdiğiniz arkadaşlar. İlk gol, ikinci gol, beşinci, 10. gol neyse onları da belirtebilirsiniz. Geçelim ikinci arkadaşımıza hemen. Diğer arkadaşımız da Trako 1N1K isimli arkadaşımız. Doğru okuduysam tabi ismini, golünü paylaşmış bizimle. Kornerden attığı bir gol arkadaşlar. Belediye Kampüs Futbol Kulübü olarak da oraya ismini koymuş. Bakalım korner vuruşunu kullanıyor. Top geliyor abi, kim var orada? Bir rövaşataya kalkıyor. Adamın kafasına rağmen güzel. Hemen hemen benim de attığım gollerden bir tanesi bu. Güzel bir korner vuruşu ve güzel bir rövaşata golü olmuş. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza da paylaşımından dolayı. Diamond 34 isimli arkadaşımızın iki golü var. Birincisini izleyelim bakalım nasıl bir gol atmış. Burada dışarıya bir pas vermiş. Top çeviriyor. Evet güzel. Muhammed Salah mükemmel ve çatala. Muhammed Salah'tan çatala bir gol gelmiş. Güzel. Hemen Diamond 34'ün ikinci golüne bakıyoruz. İkinci gol arkadaşlar, yine topun başında Muhammed Salah. Güzel bir free kick vuruşu. Yine aynı çatala, yine aynı köşeye bir direğe çarpmış, ikinci direğe çarpmış ve top ağlara girmiş. Açısı da biraz dardı, yani bu dar açıya göre güzel bir free kick vuruşu bizimle paylaşmış. Teşekkür ediyoruz Diamond 34 isimli arkadaşımıza. Peka Eymen Data isimli arkadaşımız bir gol göndermiş ama video yan arkadaşlar. O yüzden yani şöyle birazcık göstermeye çalışayım. Yan olduğu için pek fazla sizlere bunu net gösteremeyeceğim. Yani şu şekilde izlememiz gerekiyor. Nasıl bir gol olduğunu anlamak için. Uzaklardan vurmuş, direğe çarpmış, içeriye girmiş ama yan olduğu için ancak bu kadar görebiliyoruz. Düz attığın zaman tekrar yayınlarım kardeşim. Diğer arkadaşımız Peka Ahmet isimli arkadaşımızın Antonio Griezmann'la attığı bir gol. Hemen izliyoruz arkadaşlar. Burada kayarak müdahale var. Çalımını atmış. Rakibinden güzel bir şekilde sıyrılmış. Topu sürüyor. Güzel.
9 numarayla burada ikinci kayarak müdahale. Ona da güzel bir çalım. Kaleciyle karşı karşıya ve gerçekten güzel, mükemmel bir gol kaydetmiş. Güzel goller arasında buna da yer verdik arkadaşlar. Yine Peka Ahmet'in bir golü daha var. İki tane bizlere paylaşmış arkadaşlar. Messi, yanlış görmüyorsam evet, Messi ile attığı bir gol. Burada sağ kanatta Messi'ye bir pas geldi. Önünde 3 kişi var. Onlara rağmen uzaklardan ayağının içiyle plase, kalecinin müdahalesi var ama ona rağmen güzel bir gol olmuş. Ahmet'e de teşekkür ediyoruz. Bu güzel golünü bizimle paylaştığı için arkadaşlar. Geçiyoruz diğer arkadaşımıza. Tamer RMA isimli arkadaşımızın golünü izliyoruz şu an. Burada enteresan bir pozisyon olmuş burada. Pas veriyor. Arkasına şöyle ayağıyla alıyor. Önüne doğru güzel ve mükemmel bir rövaşata demivöle karışımı güzel bir atak olmuş. Yani orada pası arkadan önüne alması ayrı ayrı bir güzel. Bu şekilde atağın gelişip gol olması ayrı bir güzel. Teşekkürler kardeşim paylaşımın için. Yine Tamer RMA isimli arkadaşımızın bize göndermiş olduğu ikinci bir gol arkadaşlar. Kornerden gelişen bir gol. Direkt kornerden mükemmel bir şekilde tek vuruşla topu ağlara göndermeyi başarmış arkadaşlar. Güzel gol. Bizim de zaten bu şekilde attığımız kornerden gollerimiz var arkadaşlar. Tebrik ediyorum kendisini. Geçiyoruz. Erdemcan Aygün'ün bizimle paylaştığı güzel bir gol arkadaşlar. Onu da hemen izleyelim hızlı bir şekilde. Burada bir ara pas gelmiş 11 numaralı gelişine mükemmel bir sol ayağının dışıyla çatala topu takmış, güzel bir gol. Sizler de hangisini beğendiyseniz yorumlarda bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yine az önce Tamer'in iki golünü görmüştük. Bu da bir farklı bir golü arkadaşlar. Ona da yer vermek istedim. Bakalım. Burada kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Vuruyor, kaleci kurtarıyor. Tam çizgide ortasını yapıyor. Oo, güzel. Topukla. Ronaldo burada ortayı yapıyor. Gelişine hiç bekletmeden klas bir gol. Benzemiyor mu o? Topukla mükemmel bir gol olmuş arkadaşlar. Güzel. Sevdim bak. Şimdiye kadar yani korner vuruşları falan da güzeldi. Bu yani değişik, enteresan bir gol olmuş. Ahmet'e de teşekkür ediyoruz. Sercan Kurtoğlu'nun atmış olduğu güzel bir gol bizimle paylaşmış. Sercan'a da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir çalım, topu kaldırmış. Ceza sahasının tam çizgisinden düzgün sert bir vuruşla tam çatala topu takmış arkadaşlar. Sercan'ın attığı güzel bir kayıt, net bir kayıt ayrıyetten de ve güzel bir gol için de Sercan'a da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Peka Yasin isimli arkadaşımızın güzel bir golü var. Yine güzel net kayıtlardan bir tanesi arkadaşlar. Burada birinci rakibini saf dışı bırakmış. Gelişine hiç kimsenin beklemediği bir anda güzel düzgün bir vuruşla topu ağlara göndermiş. Böyle gollerde açıları birazcık ufaktan böyle değiştirerek ileri geri yaparak videoyu uzatabilirsiniz arkadaşlar. Ama güzel bir gol. Teşekkür ediyoruz gönderdiği ve paylaştığı için. Ensar isimli arkadaşımızın kaydetmiş olduğu güzel bir gol arkadaşlar.
Burada vuruyor. Top direğe çarpıyor. Tam çizgide aynı vuran adam güzel bir deparla izliyoruz burada tekrar. Bakın. Burada vuruyor arkadaşlar topa. Top direğe çarpıyor ama çizginin önünde adam bırakmıyor pozisyonu. Mükemmel bir deparla kovalıyor ve enteresan bir gol oluyor. Yine güzel goller arasına kaydetmek istedim bunu da. Teşekkür ediyoruz Ensar'a da arkadaşlar. Geçelim diğer bir arkadaşımıza bakalım. Ensar'ın toplam 3 gönderdiği gol varmış arkadaşlar. Üçüne de yer vermek istedim. Çünkü üçü de birbirinden değişik, enteresan, güzel goller olduğu için bir golü daha var. Ona da bakalım Ensar'ın. Bu şekilde ceza sahası çizgisinden güzel bir orta, güzel sert bir voleyle topu ağlara göndermiş. Bu da yine Ensar'ın 3. golü arkadaşlar. Buna da bir bakalım. Oynattık. Kale boş. Kale boş. Boş ağlara topu göndermiş ama bunun bir öncesi lazımdı bize. Yani bunun öncesindeki gelişen pozisyonla birlikte bizlere çekseydim daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Olsun. Teşekkürler yine de. Peka Yasin 5600 isimli arkadaşımızın bir golü daha arkadaşlar. Icardi ile frikikten 2 kişilik baraj var. Barajın sağından gayet de yüksek gitmiş top. Kaleci müdahale ediyor. Direğe çarpıyor ve tam 90'a güzel bir frikik golü gayet de uzaktan atmış. Güzel bir gol olmuş gerçekten. Teşekkür ediyoruz paylaşımı için arkadaşlar. Bu gol de Bomb Squad isimli arkadaşımızın golü arkadaşlar. Güzel sert bir vuruşla uzaktan bir gol atmış. Burada izliyoruz. Ceza sahası dışından dönerek tam çatala. Gerçekten tam 90'a mükemmel bir gol atmış. Bir golü daha var. Onu da izleyelim. Diğeri de bu gol arkadaşlar. Yine ceza sahası dışından az öncekine benzer bir noktadan az öncekine benzer bir gol olmuş. Yine tam çatala attığı güzel bir vuruş, anlaşılan 90'ların adamı bu kardeşimiz de paylaşımından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Geçelim bakalım başka arkadaşımıza. Peka Lord Ömer isimli arkadaşımızın paylaştığı bir gol arkadaşlar. Bakalım nasıl bir gol atmış. 21 numaralı oyuncu burada güzel bir pas vermiş. Messi sol ayakla gelişine uzaklardan ceza sahası dışından güzel bir gol atıyor. İzliyoruz. Golün tekrarını burada yavaşlatmış. Bir bakalım biz de iyice. Boş bir pozisyon var. Burada Messi'yi görüyor. Messi değil mi o? Aynen Messi. Messi burada sol ayağının üstüyle sert düzgün bir vuruş. Kaleciyi saf dışı bırakmış arkadaşlar. Güzel bir gol. Teşekkür ediyoruz kardeşim bu paylaşımından dolayı. Diğer bir golümüz de Kral isimli arkadaşımızın golü. İzleyelim bakalım. Ceza sahasına giriyor burada. Çaprazda iki direğe çarpmış. Ha, gol değil bu. Enteresan bir pozisyon olarak paylaşmış. Demek istediğim bu arkadaşlar. İlla attığınız gol değil. Yediğiniz güzel gol de olabilir. Bu şekilde enteresan pozisyonlar da olabilir. Bir daha izleyelim. Güzel pozisyon yakalıyor burada. Ceza sahasında çaprazda dar açıdan vuruyor. İki direğe çarpıp kalecinin önünde kalıyor. Güzel bir pozisyon. Teşekkürler kardeşim paylaştığın için. Bilal isimli arkadaşımızın Bilal'in gönderdiği bir pozisyon arkadaşlar. İzleyelim bakalım. Ben de sizlerle ilk defa izliyorum. Burada ceza sahası içine doğru güzel bir pas. Yavaşlatılmış çekimde izliyoruz. Evet, çalım geldi orada. Mükemmel bir pas. Gelişine Oo, vuruşa bak abi. Çok klas, çok klas bir gol olmuş gerçekten. Çok klas bir gol olmuş. Buradaki verilen şu pas. Bakın burada çalım atıyor. Buradaki pasın güzelliği. Buradaki adamın bitiriciliği, artistliği. Kaleci böyle alacakken kalecinin solundan topun ağlara gitmesi gerçekten ilk 3'te yer alacak güzel gollerden bir tanesi arkadaşlar bana göre. Yine Bilal'in bir golü daha var arkadaşlar. Onu da izleyelim bakalım. Topu tam çizgide sürüyor şu an. Tam çizgide sürüyor. Tam taş çizgisindeyken topu kaldırdı. Az önceki gibi güzel bir orta açtı. Bakalım bu sefer nasıl bir bitiriş olacak orada. Yükseldi. 13 numaralı oyuncuya rağmen kalecinin kollarının altından kapattığı köşeden atmış. Güzel. Ama ilk golün daha güzeldi. Bu da güzel. İlk golün ilk 3'te yer alabilecek gollerden bir tanesi. Bu da güzel goller arasında yer alabilecek gollerden bir tanesi kardeşim. Bilal'e de teşekkür ediyoruz. Diğer bir golümüz May isimli arkadaşımızın golü. Bakalım izleyelim. Belki bu gol değil, enteresan bir pozisyon da olabilir. Orada ne olduğunu anlayan var mı? Topu vuruyor. Top direğe çarpıyor. Kalenin içinden bu tarafa. Enes 1903 isimli arkadaşımızın bize gönderdiği güzel bir gol arkadaşlar. Hemen izleyelim. Burada pas veriyor. Enteresan bir değişik bir vuruşla topu ağlara göndermiş. Teşekkür ediyoruz paylaşımından dolayı. Yine gayet net bir kayıt almış. Sağ olasın kardeşim. Tamer'in gönderdiği bir gol daha var arkadaşlar. Onu da izleyelim. Bakalım nasıl bir gol olmuş. Ben de merak ediyorum. Şutu vuruyor, kaleciye çarpıyor. Evet, tam çizgide geriye doğru. Oha. Oradan oha be. Oradan da rövaşatayla güzel bir organizasyon olmuş. Tam çizgide topu yakalıyor. Ceza sahasına doğru ortayı açıyor. Gelişine son vuruşa bakın. Mükemmel bir vuruş. Gerçekten mükemmel bir vuruş. Kaleci burada çaresiz kalmış. Güzel gol. Güzel gol kardeşim. Tebrik ediyorum. Tamer'in başka bir golü daha var arkadaşlar. Ona da yer verdim. Bakalım nasıl bir gol atmış. Sol kanattan topla ilerliyor. Sokulacak şu an ceza sahasına. Yaptı ortayı. Boş pozisyonda. Oo, güzel. Bakın. Bu tarz vuruşlara her zaman hastayımdır arkadaşlar. Adamın son vuruşa dikkat. Sağ ayağıyla vuruyor bakın. Sağ ayağının topuyla kaleci ayakta uyurken kalecinin sağından top ağlara çoktan gitti bile. Tamer'cim güzel bir gol atmışsın. Tebrik ediyorum. Bir golümüz daha var arkadaşlar. Yine Tamer'in izliyoruz. En çok Tamer bizlere göndermiş güzel golleri. O yüzden o çalımlar malımlar kaleciye. Kaleciyi de çalımlamış. Gerçekten Tamer'in attığı goller arkadaşlar bana göre mükemmel sayılacak derecede goller. Öyle söyleyeyim. Bakın burada hızlıca gidiyor. Kaleciye burada bir çalım. Burada ikinci artistik hareketler falan ve boş ağlara topu gönderiyor. Güzel. Tamer'e gerçekten Tamer'i tebrik ediyorum. Bir golümüz daha var arkadaşlar. Yine Tamer'in uzaklardan vurmuş. Kaleci topu çeliyor. Evet. Oyuncunun önüne düştü şu an. Topukla yine.
Tamer bu tarz golleri demek ki seviyor arkadaşlar. Bu tarz golleri nasıl atabilirsiniz? Onun da videosunu çekebilirim. Bu tarz artistik golleri nasıl atabilirsiniz? Bu vuruşları nasıl yapabilirsiniz? Bilmiyorsanız onu da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Nasıl yapıldığını sizlere videosunu isterseniz çekerim arkadaşlar. Bu tarz artistik hareketler, çalım nasıl atılır? Bu tarz son vuruşlar, enteresan topukla vuruşlar falan nasıl yapılır? Artistik goller nasıl atılır? Onların da isterseniz videosunu çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz ona göre hareket ederim arkadaşlar. Sizlerden gelen güzel gollerin bugünlük ikinci serisinin sonuna geldik arkadaşlar. Devamı gelsin mi gelmesin mi? Bu tamamen sizin elinizde. Siz de gollerinizi bize göndermek istiyorsanız açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki mevcut. Oraya gelip gol paylaşım kanalına bu şekilde videolarınızı atabilirsiniz. Biz de burada sizler için yayınlarız. Değişik nasıl goller atılmış onları izleyebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.